Elbette şartlandırıldığın yanlışlar, eksikler, yetersizlikler gelen doğru bilgilerle karşılaşınca karışacaktır. Kafan allak bullak olacaktır. Kataraktan kurtulmak istiyorsan ameliyatı kabulleneceksin. Ameliyattan korkarsan kör kalırsın. Bunu anla artık. Körler baskı yaparlar sana. Ameliyatı kabullenip görenler ve sonuçlarını yaşayanlar arasına katılmaman için. Bir düşün ne olur? Biraz gerçekçi ol. İster Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, ister Şahın Akşibent, ister Hacı Bektaş-ı Veli, ister bir başka değer verdiğin, bunlar veya bunlar gibi niceleri körler aleminden kaçıp öte alemde ebedi kör olmamak için Rasulullah aleyhisselamın getirdiklerini ve o muhteşem bilgi kaynağı Kur'anı değerlendirip mukarreb olmuşlar Müslümanlık gardırop ve Kıl dini değildir. Olay, kıyafet ve yüzdeki kılların şekli olayı değildir. Kişi kendini benzettiği kavimdendir. Uyarısını yapan Resulullah'tır ki Resulü olduğu Allah açıkladığı bilgi kaynağında şunu vurgulamaktadır. Allah sizin suretlerinize değil şuurunuzdakine, kalbinizdekine bakar. Yetersiz bilgisi olan güdücüler sizi bedene dönük boyutla kayıtlarken yaşanılası nasıl bir muhteşemlikten Perdelendiğinizi ne zaman fark edeceksiniz? Allah dünyada yaşamış en muhteşem insan Rasulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın açıkladıklarının hakikati doğrultusunda şu urumuzdakileri yenilemeyi kolaylaştırsın.